People are suffering. People are dying. Entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you?
Eğer bir zaman yolcusu olsaydın, dünyanın gelecekteki yüz yıl sonrasında ne halde olduğunu görmek istemez miydin? Ya da neler oluyor bitiyor diye merak etmez miydin? Medeniyetimizin karşı karşıya geldiği muazzam tehditler, orman yangınları, deprem, seller ve kasırgalar ve ölümcül pandemilerle karşı karşıya olmaya devam ediyoruz. Bu tehlikeler o kadar şiddetli ki bazı bilim adamları uygarlığımızın yok olmasından endişeleniyor. Tabii korkunç bir düşünce ve endişe. Ama ya doğruysa? Bu bir ya olsaydı videosudur. iki bin yirmi bir Ocak ayında Koruma Biliminde Sınırlarda yayınlanan bir makalede yok oluş olarak altıncı sırada olduğumuzu belirttiler. Büyük yok oluş yolu. Yazarlara göre biyoçeşitlilik kaybı, iklim bozulması, insan tüketimi ve nüfus artışı yakında uygarlığımızı sona erdirecek. Ve bazı fizikçilerin yaptığı araştırmalara göre insan topluluğunun yüzde doksanının on yıllar içerisinde çökebileceği hesaplandı. Eğer geleceği görebilseydik başlangıç noktamız Covid on dokuz olurdu. Bu salgın dünya çapında milyonlarca kişiyi öldürdü. Elbette her türlü aşımız var ama bilim adamlarının öngörülerine göre gerek ekolojik olarak gerek sürdürülemez yaşam tarzları olarak ufukta görünenden çok daha ölümcül pandemiler olacak. Rakımın yüz metre olduğu yerde bir derecenin üçte biri sıcaklık derecesinin artması deniz yaşamındaki biyoçeşitliliğinin yüzde yirmi beşini ve mercan resiflerinin yüzde otuzunu tehlikeye atar. Sıkı durun. Topluluğumuz bu konularla ilgili çok fazla soru sormakta ve üretmekte. Hadi biraz onlara bakalım ve bu soruları bulalım. Buzullarımız erimekte ve denizlerin yüksekliği yirmi santimetreye kadar yükselmektedir. Sel olayları daha sık yaşanmaktadır ve yükselen su seviyesi şehirlere tehdit oluşturmaktadır. Bu da bizi başka sorulara yönlendirmekte. Bu felaketlerin yaşandığı yerlerdeki insanlar taşınmak zorunda kalacak mı? Memelilerin, kuşların, sürüngenlerin ve balıkların sayıları yüzde yetmişe kadar azaldı. Bu da besin zincirini ve ekosistemimizi değiştirmektedir. Kendimizi nasıl hayatta tutarız?
Peki ya sonraki nesiller? Kirlilik ve tüketicilik toprağı ve suyu tüketiyor. Hava kalitemizi düşürerek geleceği etkiliyor. Yediğimiz yemek ve içtiğimiz su, bunların hepsi kirlenmiş durumdadır. Eminim vücutlarımız bunun yükünü yakın gelecekte daha sert hissetmeye başlayacak. Kanser ölümleri giderek artmakta. Bize yardımcı olabilecek herhangi bir önlem insanlığın çöküşünü önleyebilir. Ama sen eğer hala iyimser davranmak ve bir şekilde her şeyin iyi olabileceğini düşünüyorsan, işte o zaman senin için bir şeyler söyleyemeyeceğim. Ama bakalım haklı mısın? Mercan resiflerimizin yüzde yetmiş ya da doksanı öldü. Binlerce tür deniz canlısının soyu tükenmeye başladı. Buna bir de hava sıcaklığının artmasıyla milyonlarca ton mısır, buğday, soya fasulyesi ve benzeri ekinlerin azalmasını da ekleyelim. Ve akabinde birçoğu Asya ülkesi, Güney Afrika ve Afrika ülkelerinin açlık seviyeleri getirtilebilir ve beslenme şekillerinin değişmesine sebep olabilir. Ekosistem dengesinin bozulmasına doğa ana böceklerinin istila etmesiyle yanıt verebilir. Bu ekinlerimizi daha da etkileyebilir ve milyonlarca insan balıkçılık ve tarıma sırt dayadıkları için evlerini terk etmek zorunda kalabilirler. Bu benzeri görülmemiş bir kitlesel göç başlatacaktır. Belki de birçok ülkenin yaptığı gibi böcek yeme kültürünü beslenme şeklimize ekleyeceğiz. Dünya nüfusunun iki bin elli yılına kadar on milyara ulaşması bekleniyor. Aşırı nüfus ve kaynak sıkıntısı kaçınılmaz olarak toplumsal gerginlikleri de beraberinde getirecektir. Ve sonuç, yoksulluk. Okyanustaki canlılar ve dünyadaki binlerce tür ortadan kayboluyor. Deniz seviyeleri yükselmeye devam edecek ve tüm adalar sular altında kalabilir duruma gelecektir. Japonya, Endonezya, Karayipler ve benzeri sayısız kıyı bölgeleri tarihe karışacak. Bu alanların sakinleri iç kesimlere taşınmak zorunda kalacak, bu da kitlesel göçü artıracaktır. Ve önceden var olan tüm çatışmalar ülkeler arasındaki savaşları tetikleyebilir konuma gelecektir. Geçmişte ve şu anda mültecilere nasıl davranıldığını gördük ve görmekteyiz. Şimdi bunu hayal et ama kat be kat daha kötüsünü hayal et. Yiyecek ve içme suyu kıtlığı daha da kötüye giderek insan ırkını yok edecek seviyeye gelecektir. Kuraklık, kıtlık ve pandemilerle karşı karşıya kalacağız. Ve bu tür feci olaylar sonunda herkesi, her yeri etkileyecek ve dünya kaosa teslim olacak. Bu bizi sadece birkaç bin hayatta kalmış insanlar olarak bırakabilir ya da bütün insanoğlunu yok edebilir.
Sence bütün bu olanlardan sonra dünya nasıl bir yere benzeyecektir? İnsanlığın arkasında bıraktığı dağlarca çöpler, plastikler ve on yıllarca erimeyecek toprağa karışmayacak onlarca atık. Bakımsızlıktan dolayı bütün şehirler zaman içerisinde değişecektir. Kanalizasyon, yağmur giderleri ya da barajlar gibi insan kontrolünde olan kanallar taşacak ve şehirler sular altında kalacak. Artık insanların kontrol etmediği nükleer santrallerde sızıntılar ve erimeler olabilir. Bu da çevreyi daha çok kirletebilir ve sonucunda böcekler bütün tarlaları ve şehirleri vahşi bir istila ile ele geçirecektir. Tabii bu durum diğer kurtulan canlılar için faydalı olabilir. Besin zincirinde böcekle beslenen diğer canlıları hayatta tutacaktır. Yıllar geçtikçe erozyon ve yangınlardan dolayı binalar çökmeye başlayabilir. Öncelikle cam yapılar ve çelik konstrüksiyon yapılar tuzla buz olabilir. Taş yapılar belki yüzyıllarca daha ayakta durabilir. Anlayacağınız üzere insanlığın dünyaya verdiği zararın izleri milyonlarca yıl süren bir iyileşme süreci gerektirmektedir. Tabi eninde sonunda dünya gezegeni daha gür, zengin ve çeşitli bir yere dönecektir. Hem eski hem de daha yeni türlerin bir arada olduğu yeni bir ekosistem oluşmuş olacaktır. Tabii ki bu sadece bir tahmin. Ama geçmişte olmuş ve şu anda olmakta olan olayları ele aldığımızda sizce de insanoğlunun önümüzdeki milenyumlarda yok olması çok olası bir senaryo değil mi? Şu anda iklim değişikliğine karşı sert önlemler almalıyız. Eğer yapmazsak sonsuza kadar evde kapana kısılmış olacağız. Sıcaklık, hava kirliliği, yeni bir pandemi ve daha fazlası. Mesela Covid on dokuzun hiç bitmeyeceği bir hayatın nasıl olabileceğini düşünüyor musun? Tabii bu başka bir videonun konusu.
Bütün bunları dinleyip asla olmaz demeyin. Unutmayın ki ihtimal ihtimaldir.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Eğer belgeselimiz hoşunuza gittiyse belgeseli beğenip arkadaşlarınıza önermeyi ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Ben Distopya ekibinden Sait Gülüm. Bir sonraki belgesele kadar hazırlıkta kalın.